Test 91 soru 1'e bakıyoruz. ABCD dikdörtgen diklikler verilmiş 3, 4, DC uzunluğu 10, AD uzunluğu 5 gelecektir. Bizden EB uzunluğu istemektedir. Şimdi DC uzunluğu 10 ise AB uzunluğu da 10 birimdir. Buradaki D açısını alfa, A açısını beta diyecek olursak bakın burası 90. AE'yi uzatıp B'den bir dik indirdiğimiz zaman A açısı alfa, B açısı beta gelecektir. Dolayısıyla 90'ın karşısı 5, 90'ın karşısı 10 olduğundan iki katı. Alfanın karşısı 4'ten alfanın karşısı 8, beta'nın karşısı 3'ten beta'nın karşısı 6. Daha sonra şu üçgende, dik üçgende 8, burası 10. Pisagor'dan EBX diyecek olursak x uzunluğu x kare eşittir 64 artı 100'den 164. O da 2 kök 41 gelecektir. Doğru seçenek B şıkkıdır.